Merhaba arkadaşlar. ellinci bölümden hemen sonra muhteşem bir fragman geldi. Evet, hiç kimsenin beklemediği bir fragman. İşte görüntüleri de görüyorsunuz. Konuşmaya gerek yok bence. Evet arkadaşlar, herkes yorumlarda neden böyle bir şey yapıldı? Yoksa e, konuşulanlar doğru mu? Doğa Sıla Türkoğlu diziden çıkacak mı? Hepsi biliyoruz. Muhteşem dizinin bölümlerinde açılacak. Şimdi biz ikinci fragmanı beklemeliyiz.